Mina nereye geldik? Onu elleme elleme. Nereye geldik? Kayacak mı sen? Kayacaksın mı ha? Hadi gel gel. Oo ya.
Bak burada.
Ne o?
Açın.
Kuş.
Burada, burada, burada.
Tutma tut.
Gel gel gel.
Gelmiyor mu?
Ay.
Kuş bak bak burada gel. Bak bak bak. Yukarıda yukarıda bak. Bak bak bak. Mina. Mina. Yukarıda bak orada. Ay geldi geldi geldi. Geldi mi kuş?
Gelmeyecek.
Gelmi. Uçuyor mu?
Bak yok.
Ne yok orada?
Bakacak.
He. Kedi var mı orada?
Gidiyor.
Nereye gitmiş? Annesi götürmüş mü?
Götürdü.
Acıkmış mı o?
Yok. Yok.
Yok mu? Belki buradadır. Gel. Pis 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 pis. Burada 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 burada. Nerede? Yok mu?
Yok.
Allah Allah ya. Hani? Bakayım. Şaka mı yaptın? Kandırdın mı beni?
Korktum. Korktum.
Neyinden korktun?
Abi.
Hani kim var orada? Kimse yok orada.
Yok.
Kay hadi kay. Kaymayacağım mı? He? Bundan bundan. Bundan kaymayacağım mı?
Evet.
Ben kayayım mı ondan?
Benim benim.
Hadi sen kay. Yavaş yavaş. Hadi.
Bir,
Bir.
iki,
İki.
iki,
İki. Sonra?
bir,
Üç. Dört.
beş,
Beş.
altı,
Altı. Dur dur bekle bekle.
altı.
<laughs> Dur bekle. Gel. Hadi hadi. Of.
Abi baba.
Abi bay bay. Hadi bir daha kay.
Burada yok.
Orada yok mu? Ben seni çıkarayım buraya direkt.
Tamam.
Tamam. Ne yapacağız? Ay dur. O pis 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 orası pis. Pis orası, elleme. Ha otur. Hadi.
Baba.
Bir, iki, say bir.